Merhaba arkadaşlar. Ben resim öğretmeniniz Azmi Atilla. Bugün ne mi yapalım? Bugün sizinle bir dubleks ev çalışalım. Merdiven görmüştük. Merdiveni hemen odamızın içinde uygulayalım. Alt kat, üst kat olayına girelim. Güzel bir oturma odası yapalım. Yapmadan önce abone butonuna hemen ee, basıyoruz ve abone oluyoruz. Evet, hemen ufuk çizimizi çiziyorum. Kırmızı kalemle çizdim yine görün diye. Sonra kendime ee, dubleks evimde hemen kaçış noktamı yerleştireyim. Kaçış noktam nerede olsun? Merdiveni buraya yapayım dedim. O yüzden biraz daha bu tarafa alacağım. Evet, burada kaçış noktam olsun. Karşı duvarımı biraz küçük alacağım gençler, e, arkadaşlar. Çünkü e, yukarı kat olayına gireceğim için bu kısmı biraz küçük almam gerekiyor. Aynı eşitlikte yapabiliriz. Evet, kameramanım görünmüyor dedi. Şimdi netleyeceğim. Bir dakika. Ufuk çizimimiz görünüyor mu?
Hı hı.
Tamam. Evet. Hemen bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Ee, alt hemen e, duvar çizimi çıkartayım gençler. Buradan geçecek dedim. Ee, bu da buradan geçecek dedik. Alanımızı çıkarttık. Sonra birazcık daha genişleteceğim onu. Şöyle bir yerini göresiniz diye yaptım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Yukarıda, yukarı katımın e, taban kısmını ve bu oturma odasının tavan kısmı olacak yeri çıkartıyorum. Ne yaptım? İki tane çizgi atıyorum. Şu şekilde. Evet gençler, bundan sonra hemen artık yavaş yavaş oda işlerimiz tamam. Evet, bir üst katın antresi girişini yapıyoruz. Hemen oranın kalınlığını verdim. Bu biraz ince oldu ama odamız da ona göre hani düşündüğü zaman evet dar, iyi. Evet arkadaşlar, buraya hemen merdivenimizi çizerek başlayalım. Bir açı çektim. Ve de ne yapıyorum? Hemen buraya bir dikdörtgen koyuyorum. Hatta şöyle de yapabiliriz. Köşeyi attım. Köşe çizimi attım. Kaçıştan, kaçıştan hemen şu kısmı çekiyorum gençler.
Çektik. Evet. Sonra burada bitiyor merdivenin basamağı. Burayı da kestim. Ne oldu gençler? Şimdi buradan tekrardan bir çizgi atıyorum. Bir çizgi attım. Bunun önüne geçecek diğer merdivenin basamağı hacim kazanacak bakın. Böyle çektiğim zaman şu kısım yükselerek çıktı. Buradaki e, karşı tarafımın önüne geçtiği için burada bir boyut verecek. Onu sileceğim. Onu kullanmayacağım. Buradaki yeri kullanacağım gençler. Orayı artık siliyorum. Kameramanım bana devamlı koyu yap diye. Ben de sil, silerek çalıştığım için, de, gereksiz olanları sildiğim için bastırmamaya çalışıyorum ama artık bastıracağız. Evet, burayı da yaptık. Şimdi tekrardan ne oldu? Şu hayali olanları bastırmayayım o zaman, ölçü olanları. Şöyle hafiften attım, buldum. Sonra tekrardan şuradan bakın arkadaşlar, geldim. Geldim şöyle. Çıkacağım yeri buldum. İndim aşağıya. Tekrardan burada basamağımın karşısını çıkartacağım gençler. Evet. Sonra işime yaramayanı sileceğim. Aynı şeyi aşağıya kadar tekrarlıyoruz. İsterseniz burayı hızlandırabiliriz. Evet arkadaşlar. Buraya kadar hızlandırırım büyük ihtimal. Şimdi özellikle burada durdurdum. Neden? Ee, ufuk çizimin altındaki basamakların üstünü göreceğim. Şu andan itibaren artık bu basamakların üstünü göreceğimden dolayı ne yapıyorum? Neden? Ufuk çizimin aşağısına indiği için. Ee, şuradan bakın bir tane çizgi attım. Basamağımın üstü olacak. Evet. Şimdi buradan da atıyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra buradan enine dik bir şekilde çizip Basamağımın üstünü çıkartıyorum. Artık bundan sonra size öğrettiğim kutucuk mantığıyla ineceğiz aşağıya. Bakın. Dik kestim kutumu. Evet. Sonra ne yapıyorum? Tekrardan bakın kaçış noktamdan. Evet, şu şekilde geldim. Çizim attım. Tekrar bakın buradan çizim atıyorum. Evet, bu kısmı iki çizgiyi enine dik bir şekilde kesiştirecek şekilde kesiyorum. Basamaklarımın üstünü aşağıya git, aşağı indikçe artık daha geniş görmeye başlayacağım. Çünkü görme hizamın altına indiği için. Yine burayı hızlandıralım. Aynı mantık gideceğiz. Çok hızlandırmayacağım. Daha az bir hızla. Evet, biraz önce hızlandıracağımı söyledim ama ben burada yeni bir şey öğreteceğim için burayı hızlandırmayacağım. Şimdi arkadaşlar burada dinleneceğim bir alan çıkartacağım. Bu dinleneceğim alandan sonra merdivenin yönünü de, de, değiştireceğim. Onu anlatacağım. Burada e, o dinleneceğim alanı yapmak için bakın şöyle burayı geniş, bu basamağı geniş atıyorum. Bu burayı da geniş atıyorum. Bu benim dinleneceğim alan diyorum. Sonra dik bir şekilde, enine dik bir şekilde burayı keseceğim. Yalnız dışarıdan size göstereyim isterseniz şu kısmı çünkü sığmayacak. Yani burası devam ediyor. Bu da devam ediyor. Şurada herhangi bir yerde enine bir dik çekelim. Evet. Bu kısım böyle geldi. Bakın dışarıda kağıdınızda siz de bunu yapabilirsiniz. Hemen köşemi verdim. Şimdi artık buradan sonra basamağımı buradan, yani yönünü değiştirdim. Önce ne oluyordu? Karşıdan görüyordum. Şimdi ise basamaklarımı yandan görmüş olacağım. Evet. Evet, hemen dik çizim atıyorum. Kaçışa çekiyorum. Sonra tekrardan enine dik bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Ve basamaklarım aşağı indikçe genişleyecek. Tekrardan köşeme attım. Kaçışa çektim.
Ve dik indi. Tekrarlıyoruz. Enine dik kestim. Basamağım bu olsun dedim. Sonra tekrardan kaçışa gittim. Ve de şuradan enine dik bir şekilde basamağımı kestim. Yeniden tekrarlıyoruz. Evet. Evet. Evet, bu kadar yapacağım. Ee, şunu da anlatayım. Bunun yere nerede değdiğini görmeniz için dışarıdan çekeceğim. Şimdi e, normalde şu fazla, yani odamın duvarını birazcık geriye çekeceğim birazdan. Neden? Çünkü şöyle gittiği zaman böyle geldi. Ya bunu, bu merdiveni şuraya kadar getirmem gerekiyor. Şuraya kadar getirmem gerekiyor. İlerleyen zamanda e, şu açıya kadar gelebilirim. Buraya kadar gelebilirim. Onu resmimizin şekline göre gideceğim. Evet, şimdi hemen duvarımın kalınlığını veriyorum gençler. Burada be- beton var. O yüzden yukarıya doğru daralacağı için bakın burayı daha geniş. Burası daha dar olacak. Hemen bir çizgiyle çekip blok çekeceğim. Evet, merdivenimin yukarı antre ile yukarı giriş kısmıyla birleştiği yeri yaptım. Evet, şimdi dedim ki bir de buraya buraya bir tane blok atalım. Ya da şurada yere değen yerden sonra atsak daha güzel olacak. Evet, orayı da atmış olduk. Evet, şimdi yukarının gençler, yukarının e, antre kısmı nasıl olur? Bakın şunun hizasını, şunun hizasını çekiyorum. Bakın burayı çektim.
Görünüyor mu? Görünmüyordur. Şöyle kırmızıyla biraz bastırayım. Bakın şuradan bir hiza çektim. Tekrardan buradan değil, hani buradan da yapabilirim. Buradan yapayım. Ay, zorlaştırmayalım işimizi. Evet. Buradan çektim. Bakın. Burası gibi bir karşı duvarı var. Ama ben onun taban kısmını göremem. Çünkü burada zaten yani şu önünü kapattı. Hemen bir tane burayı daha daratıyorum. Çünkü görme olanağımız daha az. Şurada bir kırmızı çizgi yaptık. Yani kestikten sonra burayı çektim. Bakın kaçıştan. Oranın da tavan kısmını bulmuş oldum. Şimdi kurşun kalemle gideceğim. Daha iyi görünür. Bu şekilde geldik. Hemen orayı netleyelim. Şu yükseklikte birazcık yükseğe kaldıracağım. Eğrilik var ama anlayamadım. Evet, eğrilik alttakinde. Evet, yukarının da tavan kısmı çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi merdivenimizi bitirdik. Hemen trabzanımıza geçelim. Trabzanımız için bir boy belirliyorum. Diyorum ki trabzanımın benim boyu bu kadar olsun dedim. Bu burada bu kadarsa bakın, çünkü karşıdan gördüğüm için buradaki trabzanım da bu kadar olacak demektir. Ve bir açı belirliyorum. Merdivenin açısı hizasında bir açı belirliyorum. Evet. Açım bu arkadaşlar. Trabzanımı yaptıktan sonra karşısındakiler diğer trabzanları kaçıştan belirliyorum. Ne yapıyorum? Hemen şunu ben bir netleyeyim arkadaşlar. Evet. Trabzanım bu olacak. Ne oluyor o zaman? Karşısındaki hizasındakini kaçıştan belirliyorum. Çektik hizasını. Demek ki buradaki trabzanım benim bu kadar olacakmış. Diğer trabzanımı da kaça çektiğim zaman buradaki trabzanın, bu çıkan trabzanımın ne kadar olduğunu bulurum.
Zaten ufuk çizgisine denk geldi. Yerini bulmak çok kolaylaştı. Evet, buradaki trabzanım bu oldu. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yukarıdaki trabzanımı bulacağım. Ee, yukarıdaki trabzanımı e, merdivenin açısıyla gidebiliriz bu arada. Merdivenin açısıyla gidebilirim. Evet. Buradaki trabzanım bu kadarsa buradaki de bu kadar olacak. Ve de onu da aynı açıyla gidiyorum. Buradaki trabzanım da bu kadar. Şimdi hızlandırıyorum gençler ve de trabzanlarımı işlemeye başlıyorum.
Arkadaşlar evet, dubleks evimiz bitti. Dubleks evimiz bitti. İçini ben böyle hızlıca eşyalarla doldurdum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Herkes şimdi kalemlerini alıyor ve dubleks evimizi çalışmaya başlıyor. Bu arada iç mekanı öğrendikçe, içine eşyaları yaptıkça, onları yapmayı öğrendikçe bu işi çok seveceksiniz. Elinizden kağıt kalem düşmeyecek eminim. Bir de artı olarak şunu söyleyeceğim. Şöyle kaydırıyorum, kameramanım beni herhalde görünüyordur. Şu kısımda, şu kısımda burası yarım kaldı. Hani bura niye böyle oldu demeyin diye söylüyorum. Bu binaya şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Aynı hizadan çekip bu şekilde, bu şekilde buradan da merdivenle giriliyormuş gibi görünebilir arkadaşlar. Bakın bunu yapabilirsiniz. O zaman ne olur? Basamaklarını şu şekilde tersten görüp tekrardan şu kısma yine trabzanınızı koyarak şöyle iki girişli ve yukarıya çıkılan bir ev olarak yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de sizin beğenilerinizi istiyorum. Bekliyorum. Aboneliğinizi e, bekliyorum. Ve de ve de evde kalın, resim yapın diyorum. Mutlu kalın, esen kalın.